Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı, kırk yaşında bir yüksek biyoloğum, iki çocuk annesiyim ve tam altı yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bu videoda sizlere yemekten sonra bastıran tatlı yeme isteği üzerine konuşacağız. Evet, öğünlerinizi eğer dengeli bir şekilde yaptığınızı düşünüyorsanız ve buna rağmen sürekli bir tatlı ihtiyacı ile karşı karşıyaysanız bunu mutlaka ve mutlaka önemsemelisiniz. Aslında bunun birden fazla nedeni olabilir. Sürekli yemek üzerine atıştırma ihtiyacı duyuyorsan belki de öğünleriniz sandığınız kadar dengeli olmayabilir. Yani bu ne demek? Şöyle ki yaptığın öğünlerin karbonhidrat, protein, yağ açısından dengede olması önemli. Eğer gün içerisinde karbonhidratı hiç tüketmiyorsanız, özellikle de kilo kontrolü yaparken hani, e, hızlı kilo vermek için ya da karbonhidrat, e, tükettiğinizde kilo vermeyeceğinizi düşünerek bütün gün boyunca karbonhidrat tüketmiyorsanız yemek sonrası vücudun ihtiyacı olan vücut ihtiyacı olan karbonhidratı sizden istiyor. Eğer onu dinlediğinizde bunu görüyor olacaksınız. Onun için lifle lütfen, e, karbonhidrata öcü gibi bakmayalım ve sağlıklı karbonhidrat kaynağı olan bol tahıllı ürünleri, e, bol lifli tahılları mutlaka öğünlerimize ekleyelim. Bunun dışında öğünler eğer gerçekten dengeliyse ve bu tatlı isteğinin kaynağı, e, bir hormonal bozukluk ya da insülin direnci dediğimiz hastalıktan kaynaklı olabilir. Eğer hani gerçekten öğünlerinizi dengeli bir şekilde alıyorsanız, e, yeteri kadar karbonhidratınızı sağlıklı karbonhidrat kaynaklarından alıyorsanız mutlaka bir kan tahlili yaptırarak değerlerinizi kontrol ettirmekte fayda var. Ek olarak şu da olabilir. Mesela duygusal yeme bozukluğu denilen, duygusal yeme bozukluğu olarak adlandırılan duygu durumuna göre besinlere anlam yüklüyor olabilirsiniz. Yani nedir işte, sevinçliyken tatlıya yöneliyor olabilirsiniz ya da mutluyken tatlıya yöneliyor olabilirsiniz, sinirliyken tatlıya yöneliyor olabilirsiniz. Normal oranla daha fazla tatlı arzusu duyabilirsiniz, bu durumlarda artabilir. O zaman da mutlaka ve mutlaka yaşam koçunuzla bu konuyu görüşerek ondan yardım almalısınız. Son olarak da şöyle bir şey var. Aslında hiçbir probleminiz yoktur. Belki de <laughs> en büyük problem geleneksel şekilde, e, yemek üzerine tatlı yeme alışkanlığı ile kendinizi tok hissediyor olabilirsiniz. Bu ne demek? Yemekten sonra tatlıyı da yiyip mide tıka basa doyunca tamam artık ben doydum diyor olabilirsiniz. Dolayısıyla doymak için bu durumda kendinize, e, biraz zaman tanıyın. Zamana yayar, yayma, yayarak yemeğe özen gösterirseniz, e, belki de bu istek ortadan kalkacaktır. Beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle de hani yemekten sonra tatlı isteğiniz oluyorsa bununla ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum ve beğen, faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.